Evet arkadaşlar, bugünkü kanalımızda pazara gidiyoruz.
Pazara gidiyoruz arkadaşlar. Her zamanki gibi ben sürüyorum. Az önce videoyu aldık da babam annem aradı. Dedi ki ne yapıyorsun? Anahtarını getirin dedi. Ev anahtarını getirdik.
Pazara gidiyoruz.
Bunlardan ben
Arkadaşlar burada çok ses olabilir.
arkadaşlar ben bunlardan korkuyorum gibi. Bizi çarparlar gibi.
Evet arkadaşlar, bu arada çok ses olabilir çünkü bugün pazar var.
Burada BİM'den mi aldınız? Belki falan da gidemiyorum zaten. Da havası iyi ki.
Cumartesi pazarı.
Burada abi çıkıyor.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Pazar dolmuş ki.
Dolmuş mu?
Dolmuş abi, şaka mı?
Şaka maka harbiden dolmuş. Arkadaşlar şu anda böyle şeyler satılıyor. Ben burada durduracağım. Evet arkadaşlar. Şu anda başladık. Çilek almaya gidiyoruz. Durun ben gene durduracağım.
Arkadaşlar şu an BİM'e gidiyorum. Elle açıyorum. Şu an BİM'deyim. Durun. Bakınacağım. Bir şeye bakınacağım. Durun. Durun. Dur. Orada değildi benim aradığım şeyler arkadaşlar. Durun burada. İşte benim aradığım şey bu. Bakın bundan mı alsak? Bundan mı alsak? Bundan mı alsak? Bundan. Bence büyüğünden alalım. Hadi. Bunun da büyük kırık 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 kırık. Hadi büyüğünden alalım. Arkadaşlar gidelim. 10 liramızı çıkaralım. 20 lira var. Sonuç. Şu an kaldı. Durun. Şu an kaldı. 5 lira para üstü de olduğu için 26-27 olacak. Arkadaşlar buradan geçelim arkadaşlar. Bekleyelim. Sıra var. Makyaj şeyleri. <laughs> Arkadaşlar. Bekliyoruz. Şu an ondan onları bir strip. Bakın durum bak. Burada da arkadaşlar daha bekliyoruz. Sıra var. Bunu bıraksam mı? <laughs> Arkadaşlar bir de uzun olmasın da. Uzun olsa da ne olacak ki? Hadi bekliyorum. Bakın. Ben burayı şey yapamadan geçemiyorum arkadaşlar. Bekleyelim.
Bakalım buradan parasını tamam. Arkadaşlar. Aha, evet arkadaşlar, paraları aldık. 2 lira. 19 lira. 18 lira tuttu arkadaşlar.
Bu.
Hem 18 lira değil. 8 lira. Arkadaşlar ama
Sağ ol teyze. Teşekkür ederim.
Bu. Hem o 8 lira. 8. Evet. Şu an arkadaşlar gidiyoruz. Tut kamerayı da. Lan ben poşetle de almadım ki.
Geç oradan.
Poşet alıp geliyorum. Bineceğim. Honda. Bindim. Arkadaşlar, ben burada durduracağım. Arkadaşlar 35 ile, abi dur, 35 ile 8'i çıkartalım. 33, 32, 31, 30, 10, 29, 28, 27. 27 TL'miz kalması lazım. Arkadaşlar bekleyin, ben hesaplayıp geliyorum. Arkadaşlar videomuz bitti. Bye bye, görüşürüz.